Tüm Türkiye bugün yine Sedat Peker'i konuşuyor. Mesele ise Azerbaycan'a giden bir şarkıcı ile ilgili. Popstar yarışmasında da daha önce konuk olmuş bu kişi, yarışmış. Rıza Tamer kendisinin adı. Azerbaycan'da bir konser verecek. Ancak bu konseri iptal ediyor. Türk lirasının, Türk parasının geçmediği yerde ben konser vermem diyor. Ve bu olayın ardından da kendisi bir video daha yayınlanıyor. Ben tehdit ediliyorum diyor. Sizin adınızla, Sedat Peker'e sesleniyor. Sizin adınızla ben tehdit ediliyorum diyor ve sesleniyor. Çağrı yapıyor. Yardım istiyor daha doğrusu. Bu gelişme üzerine de Sedat Peker bir açıklama yaptı. Suskunluğunu bozdu. Benim Azerbaycan dahil böyle ülkelerde, başka ülkelerde herhangi bir otel yatırımım bulunmamaktadır dedi. Ve son günlerde adının kullanılarak bazı kişilerin tehdit edildiğini de belirtti. Bu tarz haberlerin çokça çıktığını söyledi. Zamanı geldiğinde de hukuk aracılığıyla gereğini yapacağım dedi Sedat Peker. Yani bu Rıza Tamer olayıyla ilgili de herhangi bir şekilde alakası olmadığını belirtti. Bir otel yatırımının da Azerbaycan'da olmasının söz konusu olmadığını söyledi. Rıza Tamer ise uzun süre bu konuyla gündemde kalacağa benziyor.